Merhaba sevgili takipçilerim. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Adalet Bakanı açıklama yaptı. 2024 yılı için Maliye Bakanlığı'ndan 22.984 tane yeni personel alımı için müracaatta bulunduklarını açıkladı. Dolayısıyla ceza infaz kurumlarına, yani hapishanelere, adliyelere, işte adli tıp kurumlarına, Adalet Bakanlığı'nın bünyesinde bulunan kurumlara 2024 yılında en az 20 bin kişilik bir alım olacağını düşünüyorum. 22.984 kişilik bir alım için müracaat edilmiş. Ben bu alımlarla ilgili haber aldığımda alım şartlarını falan hemen size haber vereceğim. Hangi kuruma kaç kişi veriliyor, hangi KPSS puanı lazım, kaç alınması gerekiyor falan gibisinden biliyorsunuz, ben size haber veriyorum. Bu arada işte kimler mübaşir olur, kimler işte gardiyan olabilir, ceza infaz kurumu memuru gibisinden bir sürü videoda paylaşmışım. Aklınızda bir soru olursa o videolarıma bakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım atanma haberinizi alırım. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.